Engin Ardıç, bizi de öldürecekler. Hani bizim Sevr tutkunu profesör vardı ya, darbeden bir süre önce Tayyip Erdoğan için bu adam ölecek demişti. Adam dememişti, başka bir kelime kullanmıştı. Darbeyi kastetmiyordu, o sıralar FETÖ tarafından ortalıkta dolaştırılan Tayyip çok hasta, kolon kanseriymiş tezviratından etkilenmişti. Bir punduna getirip ameliyat masasına yattı, kalkamadı yapacaklardı. Ama on beş Temmuz gecesi hani o darbe olmayan darbe, oracıkta ölmesini bekleyenleri gördük. Şimdi benzer bir tezviratı gene piyasaya sürmeye çalışıyorlar. Bu sefer çok yorgun, durduğu yerde uykuya dalıyor iddiası üzerinden gidiyorlar. Yani ölmese de böyle bitkin bir adama oy verilmez. Pırıl pırıl dinamik bir genç olan yetmiş üçlük Kılıçdaroğlu'nu tercih ediniz. Baksanıza bamya da severmiş, sağlıklı besleniyor. Tam da burasında İYİ Partili bir vatandaş meselenin bam teline bastı. Sıradan bir vatandaş değil, Bilecik Belediye Başkan Yardımcısı. Ahmet Gürses adında bir adam. Önemli birisi değil ama söylediği çok çok önemli. Bilecik Valiliği on beş Temmuz direnişini anma töreni düzenlemiş. Gürses törenin programdan çıkarılmasını istemiş, geriye ne kalıyorsa valilik bunu reddedince de ağzından şu tarihi cümle çıkmış. İleride hükümet değişirse orada fotoğraf çektirenler yargılanır. Yeniden bir darbe yaparlar da bu kez başarılı olurlarsa tabii yargılanır. Gerçi Devlet Bahçeli bu sefer sağ çıkamazlar demişti ama sağ çıktıklarını varsayarsak. Yalnızca direnenleri içeri tıkmakla hatta öldürmekle yetinmeyecekler. Anma törenine katılanları bile içeri alacaklar. Peki cezası ne olacak? Sağa sola ateş açarak iki yüz elli bir kişiyi öldürenler, hele bir de yargı kılıfı uydururlarsa kaç kişi asarlar? Bunun için darbe de şart değil, bir şekilde geleceklerini söylüyorlardı. Seçimde kazansalar yapılacak işler gündemi belli demek ki. Öte yandan bütün FETÖ hükümleri dışarı çıkacak. K H K uygulamaları geçersiz sayılacak. Yatırımlar durdurulacak, devlet kadrolarında temizlik yapılacak. Sonra sıra C H P'li Gürsel Tekin'in ve Selin Sayek Böke'nin açık seçik belirttikleri üzere el koymalara gelecek. Şirketler, holdingler, televizyonlar, gazeteler. Bizi de içeri tıkacak mısınız yoksa işi uzatmadan hemen gazetenin kapısında mı vuracaksınız? Sıcak bastırdı, çok kişi tatilde, bayram trafiğinin eziyeti bir yana geleneksel boğulma haberleri de revaçta. Bu yıl deniz kıyısı dramına bir de seller eklendi. Can pazarı, öldüren serinlik, bayrama gölge düştü gibi yaratıcı başlıklar da atılıyor.
Çok fazla çeşitleme yapılamıyor, ne de olsa konu kısır hem de üzücü. Kimsenin fazla üzüldüğü de yok tabii, vah vah deyip geçiyorlar. Eskiden gelinliğini giyemeden gitti başlığı revaçtaydı, şimdi de evlilik için gün sayarken sel sularına kapıldı gibi duygusal yaklaşımlar gözde. Üç kişiyi kurtarmak için denize atlayıp bir daha çıkamayan çocuk da can sıkıyor. Fazla çeşitleme yapılamıyor, o zaman mazmun aranıyor. Serinlemek için girdiği denizde boğuldu. Yok bir de ısınmak için mi girecekti yani? Dalgalı suda gözden kayboldu. Gece vakti girdi, böyle oldu. Boğularak can verdi. Cansız bedenine ulaşıldı. Yasağa rağmen denize girip boğulan da var, kendisini uyaran can kurtaranı bıçaklayan da. Sel suları bir yana, deniz, baraj gölü ve sulama kanalı kayıpları şimdilik dokuz kişi. seksen dört milyonda dokuz. Önemli midir? Siz bir de onu yakınını kaybedene sorun bakalım. Lumpen burada da kural tanımıyor. Uyarı dinlemiyor, bir de bozuk çalıyor. Yüzme bilmiyor, yüzme bilmeden boyunu geçmekten de korkmuyor. Ama bütün bunlar bir kara halkanın denizle tanışma, denizi öğrenme çabasının sonucudur. Suya girip aburu buburu gibi garip sesler çıkarmak da günün birinde bitecektir, öğrenecekler. Tuzlu suyla tatlı suyun farkını, özgür ağırlığını, kaldırma gücünü falan hep öğrenecekler. Dalgayı, akıntıyı yaşayarak bilecekler. Denizde şaka olmayacağını, kimsenin denizi takmamak gibi bir lükse sahip olmadığını anlayacaklar. Ama bu arada şehit de verilecek. Birkaç yıl önce İstanbul varoşlarına yeni göç etmiş bir ailenin üç kızı, gencecik üç kız kardeş evden kaçıp Kilyos'a gitmişlerdi. Üçü de boğulmuştu. Çağdaşlaşma, şehirleşme şehitleri. Yıllar önce Susurluk'ta da bir dram yaşanmıştı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarını takmayan bir derin ekip, fizik kanunlarını da takmamaya kalkmıştı, kamyonun altında kalıverdiler. Engin Ardıç. Melih Altınok. Bu aşılar herkes vurulmadan çalışmıyor mu? Bütün dünyada aşılar karşısında haklı ve doğal şüphelerini dile getiren insanlar aşı karşıtı diye kategorize ediyorlar. Henüz sonuçları anlaşılamamış korona aşılarını denenmiş, çalıştıkları görülmüş çiçek ve kuduz aşılarıyla kıyaslayıp köpek ısırınca aşı olmuyor musunuz, bilim düşmanı mısınız diye soruyorlar. Her gün düz dünyacıların dahi itibar etmediği çip takıyorlar geyiklerini ısrarla gündemde tutuyorlar. Amaç ikna olmak için bilimsel makalelere bağımsız bilim adamlarının, hekimlerinin açıklamalarına dayanarak aklındaki sorularını dile getiren bireyleri bu yaftalarla sindirmek. Suskunluk sarmalını derinleştirmek böyle olmaz. Dünya Sağlık Örgütü söylüyor, bilim kurulları öneriyor, küresel ana akım medya destekliyor, Şirin Payzın bu kez Sağlık Bakanlığı alkışlıyor, Cem Yılmaz aşı zorunlu olsun diyor diye insanların kendi bedensel bütünlükleriyle ilgili soru sormasını engelleyemezsiniz. Güvenilirliği F D A tarafından bile yetersiz bulunup yerlerine yenisi önerilen P C R testlerini ağırlıklı olarak aşı olmayanlara zorunlu tutup daha sonra da aşısızlar koronaya yakalanıyor, yayıyor tezine vatandaşı inandıramazsınız. Yalnızca yaptıranı koruduğu iddia edilen aşıları başkalarının hayatını tehlikeye atmamak için bir vatandaşlık görevi gibi ajitasyonlarla dayatamazsınız. Yaptırmazsanız sonbaharda sizi yeniden eve kapatırız gibi tehditlerle de rıza üretemezsiniz. Çünkü bu bir inat değil, insan kendi sağlığı ile ilgili bir konuda bilime kafa tutar mı? Tek yapmanız gereken Twitter'da bir vatandaşın sorduğu aşılar etki göstermek için herkesin aşılanmasını mı bekliyor türünden basit sorulara bilimsel cevaplar vermek. Çok mu zor? Şimdi çobanın oyuyla bu profesörün oyu bir mi? Jeoloji profesörü ve İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Övgün Ahmet Ercan dün Twitter'da depremden korunmak için bir Japon'u Ayetel Kürsi okurken gören var mı diye soruyordu. Türkiye'nin deprem çalışmaları bu akla emanetse, İTÜ gibi saygın bir üniversitenin akademik seviyesi bu halde ise, gerçi kolay değil ama insan yine de bir şekilde depremle yaşamaya alışıyor. Zor olan kıytırık akademik sıfatlarıyla memlekette elitlik taslayan, sağduyulu çoğunluğun yaşam tarzını, inançlarını aşağılayan ve bunu bilim sanan vasatlıkla aynı havayı solumak. Geç de oldu, güç de oldu ama olsun Turgay Bey. Geçtiğimiz günlerde İ B B'ye bağlı can kurtaranlar Karadeniz'de boğularak kaybolan vatandaşların haberini yapan A Haber muhabirlerine saldırdılar. yirmi dört Temmuz Basın Bayramı'nda A B D'den fonlanan gazetecilere sahip çıkmayı ihmal etmeyen Gazeteciler Cemiyeti, burunları ve kameraları kırılan meslektaşlarımızı görmedi bile. Dahası Cemiyet Başkanı Turgay Olcayto, saldırı ile ilgili bir açıklamamız olmayacak, arkadaşlar araştırdı, orada karşılıklı bir şey olmuş, ne karşı taraftan bir şikayet var, isim falan da yok haberde. O yüzden açıklama yapmayacağız dedi. Dün bu köşede cemiyete seslenmiştim. Öğlen saatlerinde nihayet ses verdiler, olması gerektiği gibi habercilere yapılan saldırıyı kınadılar. Evet, geç de oldu, güç de oldu ama yine teşekkürler Olcay Bey. Zira şiddete karşı usulen de olsa tepki vermek hepimizin görevi. Melih Altınok.